Çölün sıcak kumlarının üzerinde, kaktüslerin arasında Arizona adında bir kertenkele yaşardı. Arizona diğer kertenkelelerden farklıydı çünkü o, gitar çalma tutkusuna sahipti. Güneş battığında Arizona kumların üstünde kayarak vadi boyunca çalıların arasından geçer, yıldızların altında gitarının tınısını duyurmak için bir kuytu köşe arardı. Arizona'nın gitarı çölün hikayelerini anlatırdı. Kumlardan gelen esintileri, kaktüslerin ince çıtırtılarını ve uzaklardan duyulan tilkilerin iniltisini melodiye dönüştürürdü. Arizona'nın tınıları geceye anlam katan, çölün sessizliğini hafifleten sihirli bir armağandı. Bir gün Arizona'nın gitarı kırıldı. Bir kaktüsün altında otururken dengesini kaybetti ve gitarı kumların arasında parçalandı. Arizona bu durum karşısında üzüldü ama vazgeçmedi. O, çöldeki diğer hayvanlar arasında gitarına yeni bir hayat vermek için yola çıktı. Arizona, çöldeki yılanlardan, tarantulalardan ve kuşlardan yardım aldı. Onların yardımıyla eski gitarını onarmak için yeni malzemeler buldu. Kaktüs dikenlerini tellere, kertenkele derisini gövdeye ve çölün toprağını vernik olarak kullanarak Arizona'nın gitarı tekrar hayata döndü. Arizona'nın gitarı tekrar çalmaya başladığında çölün sessizliği yerini müziğin melodisine bıraktı. Diğer hayvanlar Arizona'nın melodilerini duyunca bir araya geldi ve onun şarkılarına eşlik etti. Çöl gece boyunca müzikle dolup taştı, yıldızlar ise bu muhteşem gösteriyi seyretti. Arizona'nın gitarı artık sadece onun değil, çölün ve içindeki tüm canlıların müziği olmuştu. Her gece Arizona kumların üstünde kayarak gitarının tınısını duyurmak için bir kuytu köşe arardı ve çöl Arizona'nın müziğiyle daha da canlanırdı. Ve böylece Arizona'nın gitar çalma tutkusu ona sadece kendi hikayesini değil, çölün ve içindeki diğer canlıların hikayelerini de anlatma fırsatı verdi. Arizona, müziğiyle çölün sessizliğine hayat katan bir kertenkele olarak her gece yeni melodilerle çöldeki dostlarına ilham vermeye devam etti.